Herkese merhabalar arkadaşlar. 11 Şubat Cuma günü İzmir Yarış Programı tahmin videosu ile sizlerle birlikteyiz. İzmir'de bizleri 6 koşul bir program bekliyor. Antalya programının da videosu yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz diyorum arkadaşlar ve başlıyoruz hemen tahminlerimize. İlk yarış gerçekten iyi safkanların start alacağı 9 safkanlı bir koşu arkadaşlar. 22 handikap 4 yukarı İngiliz atları 1600 mesafe kum piste çıkacaklar. Öncelikle burada şunu belirtmem lazım. Normal şartlarda 63 kilo olmasa burada 2 numara Aksakallı tek vereceğim isim olurdu. Fakat Safkan'ın bir dönemdir formsuz olması ve son yarış sadece bir üçüncülüğü var. Daha evvel bir ciddi manada bir formsuz süreçleri söz konusu gördüğünüz gibi. Mesafede de açıkçası 1.39.47 ile iyi bir isim. Ama dediğim gibi burada da yüksek kiloya sahip olduğundan dolayı bir de açıkçası formu çok fazla güven vermediği için 2 numara Aksakallı tek demiyorum. Yazma konusunda da sizin beğeninize sunuyorum. Eğer istiyorsanız yazın, istemiyorsanız yazmayın. Benim burada esas önereceğim safkanlar arkadaşlar 1 numara Lucky Justin. En son 12 gün evvel 5. geldi. Yanına burada öncelik olarak arkadaşlar 7 numara Gurme Muhammed Mir Bilgin'le start alıyor. Son yarış 26 gün evvel kazandı ve uzun süredir tabelalarla gelen bir safkan. Ya galibiyet ya ikincilik, bir kez de üçüncülüğü var. Gördüğünüz gibi son 6 yarışında bu safkanı yazıyoruz buraya, Gurme'yi. Bu iki safkanı yani Lucky Justin ve Gurme'yi 1 ve 7'yi yazdıktan sonra arkadaşlar isteyenler Best Friend 3 numara ya da 4 numara Black Ball gibi safkanları ekleyebilirsiniz. Ya da 2 numara Aksakallı ekürleri ekleyebilirsiniz tabii ki. 2 safkan veriyoruz arkadaşlar buraya gördüğünüz gibi 1-7 diyoruz. İsteyenler burada ölçeği genişletip diğer bahsettiğimiz safkanlardan ilave yapabilirler kuponlarına. İkinci koşu arkadaşlar satış gibi koşu, 3 yaşlı İngilizler 1900 mesafe kum pistte koşacaklar. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim de bir safkanımız start alıyor, Tenekeci Ali. Bundan zaten bahsetmiştim daha evvelden. Biz bu safkanın açıkçası çimci olduğunu biliyoruz bu ismin. Yani eğer giderse çimde gidecek. Kumda çok da bir şey beklemiyoruz. Belki tabela yaparsa yapar, yapmazsa çok da bizim için açıkçası bir önem teşkil etmiyor. Zaten gördüğünüz gibi bir idman verisi de söz konusu değil safkanın. En son bir hafta evvel start aldı. Hiçbir tabelası bir şey yok gördüğünüz gibi. Yani özel bir beklentimiz olmadığı için bu safkandan koşturuyoruz. Çim yarışlarını bekliyoruz. O döneme kadar kondisyon kazanmasını istiyoruz. Gelelim arkadaşlar diğer safkanlarda kimi favori gördüğümüzde 6 numara Anadolu Kaya. Yani son yarışı kazanmış bir isim olarak burada bu grup içerisinde hayli hayli açık favori çıkıyor. Yani 9 gün evvel bir yarış kazanmış olmasıyla beraber yeterli düzeyde favori diyebiliriz bu safkana. Ben Anadolu Kaya tek diyorum. İsteyenler yanına ilave yapabilirler. Hani Anadolu Kaya'yı burada açıkçası zorlayabileceğini düşündüğüm bir isim yok. Çünkü bu at yarış kazanmış bir at ve hani son koştuğu yarışı kazanmış 9 gün evvel. Diğer safkanlara bakıyorsunuz, öyle bir performans yok ortada yani. Hani belki Nevzat Avcı'ya güvenenler burada 2 numara Be Strong'u yazabilirler ya da başka bir safkan. Yani dediğim gibi beğendiğiniz varsa yazabilirsiniz. Ben 6 numara Anadolu Kaya tek diyorum arkadaşlar. Geçiyoruz bu şekilde.
Üçüncü koşu arkadaşlar 15 handikap bir yarış. Gördüğünüz gibi H2 ile beraber burada sınırın 55'e indirildiğini görüyoruz. Muharrem Ok'la start alan örneğin 1 numaralı safkan Midmaker ki zaten ilk vereceğimiz isim kendisi. En son yarışı 15 gün evvel kazanmış bir safkan. 53 handikap puanı var. Burada aprantis sayesinde kiloda ufak bir düşüş yaşıyor. 58 kiloya gelmiş. Burada 1400 mesafede açıkçası iyi koşacağını düşündüğüm bir isim. En son yarışında kazanmış olmasıyla beraber formda gelen bir safkan. Burada ona rakip olacak isim 3 numara Fermuz arkadaşlar. Hem Özcan Yıldırım biniyor olması hem 1.29.17'lik bir derecesi var. Bir de Sinan Özen'le start alacak olan burada gördüğünüz 4 numara normalde en iyi dereceye sahip 1.28.09 ancak 63 günlük bir arayla geliyor. Bu olumsuz etkileyecektir tabi. Özellikle bu safkan için arkadaşlar 4 numara için bir idman bakacağız. 4 numara Atlas Efe 52.30 25.80 gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an için bu at hani hazır vaziyette değil. Yani zaten hani sırf idmandan da bunu hani çıkarmak evet %100 doğru olmaz ama hani mesela burada 50 yapan bir at varken 52 yapmış bir at hem de 63 günlük arayla geliyorken ben bu attan galibiyet beklemem açıkçası. Ama Fermuz'a bakıyorum 3 numara 36 yapmış 600'ünü mesela. 424 yani çok iyi bir şekilde geçirmiş bu süreci. Mesela burada 3 numara Ferbuz zaten verdiğimiz attı. Bir diğer isim de dediğim gibi 1 numara Mitmaker. Ben buraya 1-3 diyorum arkadaşlar. Tabii ki ilaveler yapılabilir. Yani dediğim gibi mümkün olduğunca ufak kupon vererekten tutturmaya çalışıyoruz. Yani bizim amacımız arkadaşlar burada temel olarak yani 50 liraya geçmeyecek bir kupon verelim ve hani 150-200 liralık bir kazanç elde edilsin. Ha ama dediğim gibi ilaveleri yaparsanız örneğin kuponu 100 liraya 150 liraya kendi bütçenize göre çıkarırsanız o zaman tabii ki de bunun sonucunda gelir kazanma şansınız daha da fazla artar. Ama aynı zamanda gelirinizin düzeyi de düşebilir. Kaybedebilirsiniz de. Kaybettiğinizde bu sefer daha fazla para kaybedersiniz. Biz o yüzden mümkün olduğunca ufak tutmaya çalışıyoruz kuponu. Şart 4 arkadaşlar, 5 yukarı Araplar. 4. koşu 1400 mesafe kum pistte start alınacak bir koşu. Arkadaşlar ben burada açıkçası 4 safkanı yazarak bir geniş kuponda, ufak bir kuponda da 2 safkan yazarak geçilebileceğini öngördüm. 1 numara Atik Atik ve 3 numara Alp Tuhan, birbirinden ayırmıyoruz bu iki safkan arkadaşlar. Bu iki safkan küçük kuponda oynanacak olan ikilidir. Peşine de geniş bir kuponda 2 numara Gökçe Star ve kendi safkanımız 4 numara Bijeroğlu'nu burada yazabilirsiniz. Bijeroğlu son yarışı uzun bir mesafe koştuğu için kötü geldi. Orada zaten esas amacımız Vanlı Mao'ya destek olarak hani koşmaya yönelikti. Sebebi oydu yani oraya koşmamızın sebebi. Yoksa özellikle orada yarışı kazanması için koşturmamıştık.
Zaten daha evvelki yarışlarına bakarsanız 3-4-2 geldiğini görürsünüz. Yani hele bu 1400 yarışıydı mesela, ikinci olduğu yarışı en son Antalya'da yapılmıştı. Şimdi arkadaşlar 52 kilo Oktay Kızıldaş'lı aprantisiyle, onu tanıyan aprantisiyle birlikte start alıyor. Dediğim gibi öncelik 1-3, peşine ama 2-4 yazılabilir. Niye diyeceksiniz arkadaşlar, böyle bir yerde ters köşe olmak istemiyorsanız eğer hepsini yazabilirsiniz. Yani bu 4 safkan yazıları vardır. 4'ünde geliri vardır. Yarışın stiline göre yani her şey olabilir yarış esnasında. O yüzden dikkatli olmakta fayda var deyip 4 ata çıkabilirsiniz. Ya da 2 safkanda bırakabilirsiniz dediğim gibi. 5. koşu arkadaşlar şart 3 dişilere mahsus Temmuz ayından beri şart 3'ünü doldurmamış 4 yukarı İngiliz atları 2000 mesafe kum piste çıkacaklar yarışa. Arkadaşlar burada gördüğünüz kadarıyla en bizim açıkçası favori gördüğümüz isim Mustafa Çiçek'le birlikte 4 numara Victorina. Smart Robin anne tarafı Kaneko, en son 12 gün evvel ikinci olmuş bir isim 4 numara. Burada Mustafa Çiçek'le birlikte galibiyete en yakın isim olarak gözüküyor diyebilirim arkadaşlar. Yanına açıkçası at isteyenler birini yazabilirler. Ben burada bu ismi tek geçebileceğinizi de düşünüyorum. Ama zaten bir tane tek verdik. Bunu da alternatif tek diyelim. Yani isteyenler bunu da tek geçsinler. Ama yani mesela burada bu at 2.10'lara düşmüş. 2.10'a düşen başka bir at daha var örneğin. Serpinte, Görkem Özçelik'le start alıyor. Ya da Win for Elif. Hani 2.11'lerde ama son dönemde iyi formda gelen bir isim ve uzun yarışlarda çok da belli olmaz o dereceler. Birbirine çok yakın yani baktığınızda. Ya da Özcan Yıldırım Karamaç'a mesela. Anlatabildim mi? 4 numara Victorina o yüzden burada avantajlıdır. Öncelik olarak yazılmalıdır. Yanına beğendiğiniz bir safkanı ilave edebilirsiniz diyorum. Geçiyorum arkadaşlar bu şekilde 6. koşuya. Son koşu şart 3 dişilere mahsus 4 yaşlı Araplar 1600 mesafe kum pistte. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi 9 safkan var. Bu safkanlardan öncelik olarak 2 numara Hadi Gel diyeceğiz. Mehmet Kaya ile birlikte. 15 gün evvel en son koşup kazanmış bir isim. Bir de burada büyük bir isim var. 1 numara Canım Çıtır. Mustafa Çiçek'le start alıyor. Son yarış 4. bir önceki yarış 1. gelmiş bir safkan olarak burada açıkçası 1.52'lik bir derecesi de var. Çok da güven veren bir isim. Yani burada arkadaşlar 1-2 yapabiliriz. 1 numarayı tek de geçebiliriz. Hem yüksek handikapı hem formuna güvenerek. Ama zaten tek var, tek atmayayım diyorsanız fazladan bu 2 numarayı yazmanızdan bir şey olmaz. Başka at kim var derseniz Balbanu'yu yazabiliriz 3 numarayı. 6 numara Akdeniz Rüzgarı'nı yazabiliriz arkadaşlar. 8 numara Kıvrık yazılabilir. Yani bunların geliri az çok vardır yani öyle belirteyim. Ama öncelik 1-2'de arkadaşlar burada. Ben açıkçası mesafe olarak bu mesafede 1.52.0'lık bir en iyi dereceye sahip olduğu için 1 numarayı Burada önde görmenizi çok net bir şekilde anlayabiliyorum. O yüzden burada bu ismi istiyorsanız tek geçin. Hani 2 numara Hadi Gel'i önemsemeyin. Tabi at atı geçer, belli olmaz yani. At atın yanında koşar. Hani şimdi burada 1.56 görüyoruz ama yani gelin görün ki şimdi bu mesela 11 Kasım'da elde edilmiş at o dönemden sonra bu sene mesela baktığımızda 4-2-1 gelmiş yani. Hiç belli olmaz. O yüzden tabii Canım Çıtır dediğim gibi burada favoridir. Tek atılabilir diyorum. Yani burada da 4 numara Victorina'dan bahsettik tek atılabileceğinden. Bu koşu kesinlikle tek geçmiyoruz arkadaşlar. Özellikle 1 numara ve 3 numara birbirinden ayrılmaz burada. Onu belirttik. Burada da Meatmaker ve Fermuz dedik. 1-3 dedik gördüğünüz gibi. Burada Anadolu Kaya'ya tek dedik. İstiyorsanız buraya Anadolu Kaya'ya tek yapmayın arkadaşlar ikinci koşuya. Gelin burada bir numara Canım Çıtır'ı tek atın 6. koşuda. Hani çünkü atın hem handikapı yüksek hem formu çok iyi hem en iyi derece onda deyip hani buna güvenerekten burayı tek geçeriz. Diğerlerini başka atlar yazarak doldurursunuz. Örnek vermek gerekirse açıkçası böyle bir kupon yapılabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok az küçük tutarak kuponu hiç böyle fazladan yayılmadan bitirdik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Antalya tahminleri de yayınımızdadır. Onu da seyredebilirsiniz diyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.